Putin'in nasıl mukabele ettiğine bakalım. Birazdan da geçtiğimiz hafta yapmış olduğu çıkışı <clears throat> tekrar hatırlatırız. Yani hem diyor çünkü bir ekonomi forumunda soruları yanıtladı. Ve işte yani nükleer mi, nükleer kullanır mı? Çünkü NATO silahlarını Rusya topraklarında kullanma izni vizesi verildi Zelenski'ye. Peki ne olur burada nasıl yanıt verirsiniz falan filan deyince. Yani bu nükleer sorusunu soran sizsiniz. Sonra nükleer kılıcı sallıyor diye beni suçlayan sizsiniz. Dünya tarihinde nükleer silahı kullanmış bir tek ülke var. Kim? Amerika Birleşik Devletleri. Ha velev ki burada getirdi. Yani benim şu anda onların Amerika'nın 2. Dünya Savaşı'nda kullandığı nükleer silahın 2-3 katı taktik nükleer silahın. Yani duman ederim sizi diyor. Velev ki Amerika getirdi, buraya yığdı. Ona rağmen kat be kat güçlü diyor. Ağzınıza bile almayın diyor. Yani nükleer tehlikeyi ağzınıza bile almayın. Aklınıza bile geçirmeyin. Hani bir, ben aklımı kaçırdım niye saldırayım diyor. İki, beni kışkırtmayın diyor. Şimdi bu cephede çok ilginç bir gelişme var. 1962 Küba füze krizinde hani NATO'nun nükleer başlıklarını Türkiye üzerinden Sovyetlere çevirmesi karşılığında, ha öyle mi? Ben de senin burnunun dibine Küba'ya koyayım da bakalım ne olacak o zaman bu nükleer füzeleri diyerek yaptığı bir hamle var. Malum orada da bir 3. Dünya Savaşı çıkacak deniyordu. Ama arka kapı diplomasisiyle Türkiye'ye haber falan bile verilmeden Türkiye'den o füzeler söküldü, götürüldü. Mevcut durumda da ilginç bir tatbikat var. Ona da bakacağız. Polonya, Rusya'nın eksklav toprağı, yani ana karaya bağlı olmayan Kaliningrad'a nükleer silah depoladığını ileri sürdü. Polonya Cumhurbaşkanı Duda tehlikedeyiz biz diyor. NATO Genel Sekreteri Stoltenberg diyor ki ya hiç merak etme, görmüyor musun 2022'den beri ne yapıyoruz? Her halükarda biz sizi koruyacağız güvencesi veriyor.
Rusya, Kaliningrad'a 100 nükleer savaş başlığı depolamış olabilir. Açıklama Polonya Dışişleri Bakanı Radoslav Sikorski'ye ait.
We should keep Vladimir.
Sikorski, Almanya'nın başkenti Berlin'de düzenlenen Ukrayna gündemli konferansta konuştu. Rusya'nın Avrupa kıtasındaki tek toprağı olan Kaliningrad'a nükleer yığınak yaptığını ileri sürdü. İddia, Rusya'nın düzenlediği nükleer tatbikatın ikinci aşamasına geçtiği gün ortaya atıldı. Rusya daha önce Kaliningrad'a nükleer füze konuşlandırma tehdidinde bulunmuştu. Kaliningrad'ın Rusya'ya kara bağlantısı bulunmuyor. Güneyde Polonya, kuzeyde ise Litvanya ile komşu. Sikorski, Kaliningrad'ın Avrupa Birliği ülkelerine saldırı için kullanılabileceğini ifade ediyor.
Baltık ülkesi Letonya'da da önemli bir toplantı vardı. Bükreş Dokuzlusu grubu ülkeleri Ukrayna gündemiyle toplandı. Toplantıda konuşan Polonya Cumhurbaşkanı Duda, Rus tehdidi altında olduklarını söyledi.
In my opinion, this is
NATO'nun doğu kanadı kendini hem bir koruyucu tabya hem de NATO'nun ön savunma hattı olarak buldu. Bir NATO üyesine olası bir saldırının muhtemel hedefi olarak. Sınırımız doğrudan bir Rus saldırısı ve Belarus'un hibrit tehditlerinin tehlikesi altında.
the eastern flank, and that's all.
NATO Genel Sekreteri Jens Stoltenberg de zirveye katılan isimler arasındaydı. Konuşmasında Duda'ya güvence verdi.
NATO has implemented
Hazırda çok daha fazla askerimiz var. Kuvvetli deniz ve hava gücüyle destekleniyorlar ve tüm NATO ittifakını kapsayan artırılmış savunma bütçemiz bulunuyor. Herhangi bir düşmana karşı savunma kapasitemizden kimsenin şüphesi olmasın. NATO her müttefikini korumaya yetecek güce, ham maddeye, yeteneğe ve siyasi iradeye sahiptir.
power.
Dikkat çekici bir diğer gelişmenin adresi de Washington. Biden yönetimi Ukrayna'nın tartışmalı Azak taburuna yönelik silah ve eğitim ambargosunu kaldırdı. Dışişleri Bakanlığı Azak taburunun insan hakları ihlalleri işlediğine yönelik kanıt bulunmadığını açıkladı. Rusya Azak taburunun neonazi bir oluşum olduğunu savunuyor.